Nasıl gidiyor? İyidir. İyi iyi. Güzel güzel. Bak güzel sorularda konuştuk. Bayağı iyi oluyor böyle. Ben şu soruyu da Instagram'da sormuştum. Bayağı da yanlış cevap almıştım, almıştım aslında. Ne demiş? İstanbul'da yapılan Formula bir yarışını izlemeye giden Buğra, yarışlara hazırlanan iki otomobilin yarış pistinde kattıkları bir turun sürelerini kronometresiyle tutmuştur. Otomobillerin tur süreleri birbirinden farklı ve aldıkları yol bilindiğine göre Buğra hangilerini hesaplayabilir demiş. He. Şimdi şöyle bir pist çizelim. Şöyle bir pist olsun. Başlangıç noktaları da burası olsun. Şimdi ne yapmışlar? Tur süresi, yani sıralama turlarını izliyor bu çocuk ve tur sürelerini hesaplamış. Şimdi bu otomobiller buradan başladı mı kardeşim? Başladı. Böyle geldiler, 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 geldiler ve bizim Buğra buraya geldikleri anda kronometreyi durdurdu. Bu otomobillerin yaptıkları yer değiştirme ne? Sıfır. Geldikleri yere geri döndüler. İşte bunu hesaplar sıfır diye. Hiçbir sıkıntı yok. E, yer değiştirme sıfırsa ortalama hızla denir. Sıfırdır. Otomobillerin ortalama süratleri. Şimdi bak pistin uzunluğunu sen biliyorsun. Atıyorum üç bin metre olsun. üç bin metre. Diyelim birinci araç yüz yirmi saniyede. Hop gittik. Birinci araç mesela yüz yirmi saniyede tamamladı. Diğer araç da atıyorum üç bin metreyi yüz yirmi beş saniyede tamamladı. Buradan neyi bulursun sen? Toplam alınan yol bölü toplam zamandan da süratlerini hesaplarsın. Hepsini hesaplarsın. Öğrenciler genellikle yer değiştirmeyi düşünmediği için şunları hesaplayamaz diye aldı. Orada hata yaptı. Hafta sonu snowboard yapmak için Kartalkaya bölgesine giden Bertu. Bertu benim abim oluyor, doktordur. Bir gün bir canlı yayında veya bir YouTube'da getiririm buraya. <laughs> Bir size doktorluğu anlatır. Ama neler söyler bilmiyorum inanın. Birkaç saat kayak yaptıktan sonra arabasına doğru geliyor ve ısıl dengede, ısıl denge bu cümleleri alın. Oldukları bilinen metal kaput ile plastikten yapılmış kapı koluna aynı anda dokunduğunda metal kısmının sıcaklığını kapı kolunun sıcaklığından daha düşük olarak hissediyor. E artık bunun nedenini artık anladın ya, ısı iletkenliği. Isı iletkenliği. Bu gözlemlediği durumla ilgili hangileri doğrudur? Metal kaputun sıcaklığı kapı kolunun sıcaklığına eşittir. Eşittir. Bunlar zaten aynı ortamda ve zaten soruda da ısıl denge diyor. Isıl dengedeyse bunların sıcaklıkları aynıdır. Metalin ısısı plastiğinkine eşittir. Bir maddenin ısısından bahsedilemez. Artık hocam diyorsun ki elli defa söyledin yeter. Doğru, haklısın. Bu yanlış. Metalin ısı iletim hızı plastiğinkine daha fazladır. İşte senin onu daha sıcak veya daha soğuk hissetmenin sebebi ısı iletim hızıyla alakalıdır. Başka bir şeyle alakalı değildir. Bunu adamlar üç dört defa sordu biliyor musun son iki üç yıldır. Hani bu kadar kolay şeyi diyorsun, niye soruyorlar? Çünkü kolay olduğu için.
Ay ay ay. Ay ay ay. Biraz boğazım kurudu ha. Ne diyor? Evine yeni bir tablo olan Canan tabloyu duvara asmak için duvara bir çivi yerleştirip çiviyi duvara çakıyor. Bir süre sonra çivinin tamamı duvarın içine giriyor. Buna göre hangileri doğru olabilir? Elimizde bir çekiç var. Çekici aldık, duvara vurduk. Tamam. Ve çiviyi yol aldırdık aslında. Tamam, bir sıkıntı yok. Sen aslında fiziksel anlamda bir iş yaptın. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Duvarın çiviye gösterdiği tepki kuvvetinin büyüklüğü çivinin duvara gösterdiği etki kuvvetinin büyüklüğünden küçüktür. Artık bunu Newton'un hareket yasalarında üç dört defa, beş defa, on defa söyledim. Eşit. Newton'un bir hareket yasalarında üçüncü yasa, adamın yasası var abi, kapı gibi. Hani biz böyle beş dakikada onu yaptık da adam bununla yirmi yıl uğraşmış arkadaşlar. Eşit. Ama hocam işte içine girdi dışına çıktı falan. Bu seni alakadar eden bir şey değil. Etki tepki kuvvetine büyüklük olarak eşittir. Bitti. Çivinin sıcaklığı arttırmış, artmıştır diyor. Doğru olabilir diyor. Evet, ben bunu doğru alırım. Yani sonuçta bir çiviye çaktığında bir sürtünmeler de var. Sonuçta belki bir kıvılcım da görürsün. Bir şey olur. Çivinin sıcaklığı artmış olabilir. Hatta bu ısı art, yani ısı demeyeyim de sürtünme sonucu bir enerji olayı var. Yani olayda bir iş var yani aslında. Bunlar olabilir. Isı iletirsin. Bir çakmak taşları oluyor, böyle birbirine sürtüyorsun mesela. Yani artmış olabilir yani hiçbir sıkıntı yok bunda. Şimdi gel on ikiye. Günlük hayatta kapı koluna değdiğimizde veya birileri ile tokalaştığımızda elimize elektrik çarpmış gibi bir acı hissederiz. Bunu günlük hayatta görüyorsunuzdur zaten. Arkadaşınızla böyle yan yana yürürken bir elleriniz çarpar. Oy ne oluyor, elektrik çarptı falan dersiniz. Bunu aha, abo çok kötü sesim. Bildiğin detonenin Allah'ı oldum az önce. Tamam, geldi kendine. Neydi o detone ya? Heh. Bunun sebebi sürtünmeler sonucu vücuttaki elektronların aniden boşalmasından kaynaklanır. Bu elektriklenme olayı ile ilgili insanlardan cisimlere pozitif yük geçişi olabilir diyor. Arkadaşlar artı yükler hareket etmez. Bunu elektrostatikte on defa söyledim. Sadece sorularda kolaylık olsun diye hareket ediyormuş gibi düşünüyorduk. Ama size bunu direkt sorarlarsa sakın ama sakın yemeyin dedim. Artı yükler hareket etmez. Hareket edenler eksi yani elektronlardır demiştim. O yüzden bu yanlış. Bu olay yalıtkan cisimlere dokunulduğunda gerçekleşir. Yalan. Yalıtkan cisimler üzerinden bir yük geçişine izin vermez. Sen bir plastiğe dokunduğunda bunu hissetmezsin. Ellerini sürt baya baya şöyle iki dakika sürt. Mesela bir metalle dokunduğunda hafif bir çıt pıt sesi duyarsın. Ya da kazağını giydiğinde de çıt pıt sesler duyarsın. Bunlar yalıtkan değil, iletken olduğu için. O yün kazaklar var ya. Bunların işte sebebi sürtünmeyle vücutta yük birikimi gerçekleşir. Bu doğru olabilir. Sürtünmeden dolayı olabilir. Bunu zaten günlük hayatta da çok görüyorsunuz. Sadece dikkat etmen gereken bu soruda yalıtkan lafı ve pozitif yüklerin hareket etmediği. Tamam. Yalnız üç.